Herkese merhaba. Öncelikle 84 abone olmuşum. Çok saçma bir sayı ama bunu görünce çok mutlu oldum. O yüzden bir kendimi kutlamak istiyorum. Ve bu 84 abonenin hepsi de eskiz defteri turundan geldiği için ben de başka eskiz defterlerimi de göstermek istedim ama bunlar gerçekten hiç ama hiç gurur duymadığım eskiz defterleri, özellikle de bu. O zaman şimdi zaman kaybetmeden başlayalım. Bu aslında benim ilk eskiz defterim diyebiliriz. Bunu bayağı 2016'da, yaklaşık 5-6 yıl önce, 2016, 6 yıl önce, inanamıyorum şu an. Ve aslında bir eskiz defteri için hiç uygun bir eskiz defteri değil. Ama ben bunu küçük 5. sınıf Selin'in hatası olarak görüyorum. Kağıdı belli oluyor mu bilmiyorum ama tam böyle bir bakın, arkadan elim gözüküyor. Yani dünyanın en yanlış kağıt seçimi. Kameranın açısı biraz değişmiş olabilir çünkü maalesef hafıza kartımı yenilemek zorunda kaldım. Neyse ki daha başlamamıştık videoya, yoksa biraz sinirlenebilirdim. Şimdi <laughs> içini açıyoruz ve gördüğünüz gibi hiçbir giriş yok ve çok garip bir figürle karşılaşıyorum. Bunu büyük ihtimalle ben bir video izleyerek yapmaya çalışmışımdır diye düşünüyorum. Ama çok da işe yaramamış. Hani kendime böyle kılavuz çizgiler çizmişim ama gerçekten çok kötü. Yani yorum bile yapmak istemiyorum. <laughs> Sonra burada bir kertenkele yılan garip bir şey çizmişim. Hani tonlama falan yapmaya çalışmışım. Ama sanki çok da işe yaramamış. Şu ellere bakın, şu ifadeye bakın. Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Bunun geleceğini o kadar iyi biliyordum ki bu dünyanın en cringe, en ergen şeyi olabilir. Çeviremiyorum bile. Bilinçaltım görmek istemiyor resmi. <laughs> Şimdi bunu bir de imza atmışım sanki gurur duyuyormuş gibi. Çok kötü bu. Yabancı Şahmeran diye bir kitap var. Benim gerçekten ortaokulda takıntılı olduğum bir kitaptı. İşte yapmaya çalışmışım ama çok cringe.
Fan art.
Hatırladığım kadarıyla baş karakterin adı Ediz'di. Şahmeran yılan. Şiddet. Buraya da değmesin ellerimiz yazmış. Çok kötü, fazla kötü.
Ve <laughs> burada işte bu defterin asıl benim için, hani bu defteri çöpe atmamamdaki tek sebep bu fotoğraflar. Burada arkadaşlarımı çizmişim. Gerçekten çok kötü. Teknik çok kötü. Göz çok kötü. Her şey çok kötü. Ama saçı gerçekten şu anki çizimden daha iyi çiziyormuşum kesinlikle. Burada arkadaşım Pelin'i çizmişim. Burada da galiba Şayan'ı mı? Evet, Şayan'ı çizmişim. Bu da yine yani. Burada böyle <laughs> kendi kendime galiba benden yazar olmuyor deyip kaligrafi çizmişim ama Arapça şeyler mi yazmışım, ben mi yanlış görüyorum? Gerçekten Arapça yazmışım. Yani Arapça yazmakta bir sıkıntı yok ama sebebi ne? Hani burada da yine bir arkadaşımı çizmişim. Yine aynı arkadaşım ama ha şimdi asıl koptuğu yere geliyoruz. Burun çizemediğim için herkesi köpek filtresiyle mi çizmişim? Yoksa o sıralar herkes köpek filtresiyle fotoğraf çekildiği için normal bir fotoğraf mı yoktu diye sormak istiyorum. Ve gerçekten sorguluyorum ben o dönemi. Hani bu köpek filtresini, bu işte uzaylılı tişörtleri, bıyık, her tarafta bir bıyık ve ananas sevdası vardı. Hatırlıyor musunuz o Tumblr dönemini? Gerçekten çok cringe bir dönem. İşte bu NASA'lı sweatshirtler H&M'in falan. Yani hepimizi sorguluyorum neden böyle bir şey olmasına izin verdiğimiz hakkında. Bu da o dönemden. Burada bakın mesela burun çizmemişim. <laughs> Burada galiba Sezin Karameşe'yi kendimce çizmeye çalışmışım. Ve bunu ona DM'den atmıştım ve cevap vermediği için çok bozulmuştum. Maalesef hatırlıyorum. Aşırı cringe oluyorum. Aynı şekilde Duru Önver'e de yapmışım aynısını ve hani Starbucks şeklinde, çünkü gerçekten Duru Önver fanıysanız <laughs> zamanında sizin için çok üzgünüm. Ama aynı zamanda neden Starbucks olduğunu da bilirsiniz diye düşünüyorum ve arkasına bakın. İşte bundan bahsediyorum. Neden bunun kötü bir sketchbook seçimi olduğundan. Çünkü ben hatırlıyorum arkasına bir sürü kağıt koyuyordum geçirmemesi için. Çünkü sayfalarca geçiriyordu ve bunlar Copic. Hani Copic kalemlerimi buna harcadığım için çok üzgünüm. Mesela şu an şu yeşil rengim bitmiş durumda. Ve gerçekten çok güzel bir renk. Ama böyle çizimlerde kendisini yaşattırıyor. Aa, bu da YouTuber bir çift. Hatta bunlar ayrıldı. Bunlar ayrıldı. İnanmıyorum ya. Bir de ikisi de gidip imza atmışım ben de. Soyut bir çalışma gördüm. Bakın. Harika bir kara kalem. Kesinlikle çok başarılı.
Balonumsu. Gerçekten beni neden çizdin dermiş gibi bakıyor balonda da şey, bu benim büyük bir ihtimalle işte yönetmen olma hayalim vardı. Anlamadım. Gözler ruhun aynasıdır falan mı? Fark ettiyseniz kendime bir tarz oluşturmaya çalışmışım. Ve asla işe yaramamış işte. Buradakiler de aynı şekilde. Gerçekten çok korkunç. Bu çok güzel bir şeydi. Ben bunu kaybettim. Böyle koyup kalemle çevirip çevirip böyle plastik bir şey vardı. Böyle çiçekler falan yapabiliyordum. Bir sürü bunu ya. Believe yourself. <laughs> Burada believe'i yanlış yazmama mı takılayım? Yourself. Hani bir de sanki çok İngilizce konuşuyormuş gibi yourself'ı you yaz. Gerçekten. In nerede? Herhalde bunun içi in falan mı? Espri mi bu? Şaka mı bu? Gerçekten şaka gibi. Bu da hatırlıyorum tatilde yapmıştım bunları ve yanımda bu defter yoktu. Günlüğüm vardı. Bu yüzden günlüğüme çizip daha sonra buraya yapıştırmıştım ve bunlarla çok gurur duyduğumu hatırlıyorum. Bu birazdan göstereceğim bunun birkaç tane daha vardı eğer bu deftere yapıştırdığımı hatırlamıyorum ama bununla gerçekten çok gurur duyuyordum. Aşırı iyi çizdiğimi düşünüyordum. Hani orta parmak falan, kot falan çok iyi olduğunu düşünüyordum bunun. Burada da bir sulu boya var. Aa, bu çok aslında benim bir sürü daha böyle daha özenli yaptığım şeyler vardı böyle kağıtlarda. Ama onları bulamadım. Onları da bulacağım. Yani bulmaya çalışacağım. Bu mesela Vex diye bir YouTuber var. Onu çok severdim. Böyle doodle'larını. Ve onu sürekli kopyalardım. Bu da yine öyle bir şey. Onları bulacağım. Benim aslında daha böyle güzel çizimlerim vardı şimdi. Hakkını da yemeyelim. Küçük Selim'in. Gerçi yiyebiliriz bu eseri yaptığı için ama onları hakkında da bir video çekmek istiyorum. Şunu içine koyalım. Böyle. Ay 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 ay, muhteşem bir göz buldum burada. Gerçekten somon ekmek gibi bir göz. Kirpikler hani Daltonlar gibi boy sırasında. Evet. İşte bu da o gururdu, çok gurur duymuştum dediğim resimlerden biri. Görmüş olduğunuz gibi kotun kırışma izleri, poz falan. En azından ilk sayfadaki korkunç adamdan daha iyi ama hala rezil ötesi. Ay, yine bir başka cringe'likle karşı karşıyayım. Bu da bir kitap vardı, adını bile hatırlamıyorum. Onun kapağındaki kız.
Bu da yine o çok çok gurur duyduğum seriden bir başka kişi. Güzel çizmişim ya bunun kotunu falan. Bu o kadar kötü değil. Yaşımı ve resim yapma kabiliyetimi göz önünde bulundurursak bu o kadar kötü değil. Özellikle şu kotun ütü izlerini güzel yapmışım. Beğendim. Burada bir şeye başlamışım ve olmaması gerektiğini <laughs> fark edip durmuşum. Plants. Sinek var, çok tatlı. Hayır, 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 hayır. Evet, bu benim platonik aşık olduğum kişi Freud muydu adı hatırlamıyorum. Ve bu benim gerçekten çizdiğim ilk en gerçekçi portre falan. Ve bununla çok uğraşmışım yani. Yaşıma göre bu da yine aynı şekilde sketchbook'umu nasıl doldurabilirim diye bir tane YouTube'a yazıp karşıma çıkan fikirleri uyguladığım bir şey. Evet. Allah'ım yarabbim, bellyache falan yazmışım. Bellyache ne? Oh my god. Burada Billie Eilish'in bazı şarkılarını yazmışım. Ama sonra da çok alakasız wow, happy, oh my god. Tuesday. Evet, bu kuşlarda böyle random şeyler yapıp boyalar, yani random şekiller yapıp onları kuşa benzetme challenge'ı. Onu da büyük ihtimalle görmüşümdür bir yerden. Şu arada bir yerde bir kalemle bir şey yapmışım ve bu kadar. Arkada da çok havli bir maymun var. Ve bu birinci sketchbook'umuz. Bu da ikinci sketchbook. Bu diğerine nazaran bir tık daha az kötü. Bu da tam böyle ne zaman 2018 falan gibi olması gerek. Daha liseye başlamamıştım bu işte. Sınava girdiğim yıldaki defter. Aa, çok havalı. Ben bu deftere ilk başlarken böyle çok iyi çizeceğim deyip önce tabii Naturmort'la başladım. Çünkü hani profesyonel bir çizer olacağım için önce doğayı çizmem gerektiğini düşündüm. Bu yüzden bir Stabilo'nun şeyini çizmişim ama perspektif desen yok, tonlama desen yok. Gerçekten bu ne yani? Evet, burada göz var. Hani kesinlikle ben bir gelişme görüyorum. Şöyle yan yana koyduğumuzda ben bir gelişme görüyorum. Bu şey klasik How to Draw an Eye videosu. Herkesin izlemiş olduğu. Evet. Gelişme var. Burada da yine bu benim ilk böyle portre denemelerimden biri. Daha kursa gitmiyordum. Bu nedenle çok kötü oranlar falan.
Allah'ım yarabbim, çok kötü bir şey gördüm. Bunları babaannem yapmıştı. Benim babaannem çok güzel resim çizer. Hani yaşına göre ve hiç eğitim almamasına göre. Bu da onun birkaç böyle şeyi. Bu da benim yine çok gurur duyduğum resimlerimden biri. Hannah Baker'ı çizmişim. Yani baktığımızda evet benziyor. Fakat burun gözden daha küçük. Hani böyle bir şey gerçek hayatta olsa hani çok çok kötü. Çok travmatik olurdu. Burada da yine Cara Delevingne çizmişim. Güzelim kadını ne hale getirmişim. Gördüğünüz gibi yine somon ekmek gözlerimle ağlamışım herhalde. Ya da çizim ağlamış yani. Neden bu kadar çirkinim diye. <laughs> Burada bir tekne çizmeye çalışmışım ama sanki çok olmamış. Burada artık resim kursuna gitmeye başlamıştım. Görmüş olduğumuz gibi gözler artık daha böyle somun ekmektense daha böyle lavaş gibi olmaya başlamış. Burada inci küpeli kızı çizmeye çalışmışım. Fakat hani inci küpeli kız şey hani olmamış. Burada yine işte portre denemelerim. Bunları kafamdan çizmiştim, hatırlıyorum. O yüzden bu kadar kötüler. Burada büyük ihtimal göz çizemeyeceğimi anlayıp böyle gözlükle kamufle etmeye çalışmışım ve aslında havalı bir karakter. Bu anlamadım bunu. Gerçekten burnu falan böyle enteresan. <laughs> Bu şey, <laughs> bu şu an aramın çok iyi olmadığı bir arkadaşımın kedisi. Evet, Berlin'de adı diye hatırlıyorum. Berlin'i çizmişim. Eski günler. Kırık kalbim. Bakın. Bu çok klasik bir Pinterest fotoğrafıdır. Her 10 kızdan ikisi 2018'de bu dövmeye sahipti. Ben de bunu deftere yapmışım. Çünkü neden olmasın? Ve burada biraz görmüş olduğunuz üzere gelişme var. Kedi çizmişim. Daha böyle vaşak gibi bir kedi. Ama güzel yani, beğendim ben bunu. Yani şu ana kadar gördüğüm en iyi şey olabilir bu defterlerde. Sonra burada bir böyle sulu boya yapmışım ama bu gerçekten bu kağıt diğerine göre daha mantıklı bir kağıt ama bu da çok kaliteli bir defter değil. Özellikle sulu boya için hiç değil. Ve hani biraz ana sınıfı gibi çizmişim, anlamadım. Büyük ihtimal kafamı dağıtmaya çalışıyordum. Yani bir önceki videoda dedim yani yargılamamak gerek ama ben yargılıyorum bunları arkadaş. Çok kötü bunlar. Ve burada da bir... Ne? Dumbbell mı?
Evet, ne anlatmak istediğimi ben de bilmiyorum gerçekten. Burada böyle ne? Sonuç kelebekler hapishane mahkumları. Ha, tamam tamam, ben kelebeklerden nefret ettiğim için onları kötü şey yap. Ay, şu an anladım. Kelebeklerden nefret ettiğim için onları böyle kötü ve ben korktuğum için kelebeklerden, insanların da kelebeklerden neden korktuğumu görmeleri için onları böyle nazik ve zarif değil de böyle iğrenç yaratıklar olarak çizmeye çalışmışım. Evet, şu an anladım. Ve galiba bu kadar. Yani galiba hatamı anlayıp <laughs> bırakmışım çizmeyi. Şaka bir yana bu defter bitmemesinin sebebi çünkü biraz kötü bir depresyon dönemine girip daha sonra da o videosunu çektiğim deftere başlamış olmam. Ve görmüş olduğunuz gibi rezillik. <laughs> Gerçekten o daha da eski resimlerimi bulmaya çalışıyorum. Çünkü burada hepsi yok. O sırada daha tam eskiz defteri kullanma mantığını bilmiyordum. Zaten belli de oluyor. O yüzden daha tam hepsi yok. Onları da bulursam sanmıyorum izleneceğini ama çekeceğim. Tekrardan 84 aboneme <laughs> teşekkür ediyorum. Umarım güzel zaman geçiririz beraber. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.